Merhaba arkadaşlar. Şimdi size Richard Trevithick'ten bahsedeceğim. Sanayi devrimini başlatan kişi Richard Trevithick bin yedi yüz yetmiş bir ila bin sekiz yüz otuz üç yılları arasında yaşamış İngiliz mühendis ve bir mucittir. Sanayi devrimi döneminde yaşamış ve bu döneme önemli katkıları olmuştur. bin sekiz yüz dört yılında arkamda görmüş olduğunuz ilk, ilk buharla çalışan lokomotifi icat etmiştir. Ayrıca yüksek basınçlı buhar kazanı, buharla çalışan gemi motoru ve hidrolik pres gibi pek çok buluşa imza atmıştır. Richard Trevithick buhar gücünün kullanım konusunda öncü bir rol oynamış ve endüstriyel üretimi nakliyeyle buluşturmuştur. Zamanının ötesinde bir bilim insanı olan Richard Trevithick'i meslektaşları hep delirmiş olarak suçlasa da onun icatları makine gücüne dayalı modern endüstrinin gelişmesinde önemli bir kilometre taşı olmuştur. Şimdi ise sizleri geçmişten günümüze lokomotifin gelişimini anlatan videomla baş başa bırakıyorum. İyi seyirler.